Şimdi bugünkü derste uygulamanın içerisinde biz reklam nasıl ekleriz size onu göstereceğim. Şimdi bizim uygulamamızın içerisinde iki tane reklam çeşidi olacak. Bir tanesi banner ekleyeceğiz. Şöyle altta çıkacak olan bir reklam olacak. Bir diğeri ise şu kalpleri kazanabilmek için kullanıcıların reklam izlemesi gereken bir tane reklam türü olacak. Buna da rewarded video deniyor. Yani video izleyip de bir şey kazanma amaçlı olan uygulama, kazanma amaçlı olan reklam türü diyelim. Onun dışında şimdi bizim ilk başta bir main banner'a ihtiyacımız var. Şimdi reklam eklerken reklam stratejisine dikkat etmeniz gerekiyor. Yani eklenmiş olduğunuz reklamın görüntü alması gerekiyor birinci olarak. Görüntülenme alması gerekiyor. İkinci olarak ise tıklanma alması gerekiyor. O yüzden koyacağınız reklamlara dikkat etmeniz şart. Yoksa görüntülenme olmazsa, işte tıklanma olmazsa kazanacağınız para miktarı da düşer. Google'un ADS sisteminin birkaç tane böyle matematiksel ayarı var. Bu ayarlar içerisinde işte belli bir oran var. Bu orana göre para kazanma hesaplanıyor. İşte mesela görüntülenme daha azsa, daha çok tıklanıyorsa daha çok gelir elde edebiliyorsunuz. Ya da tersine görüntülenmeniz çok yüksekse o zaman size daha iyi reklamlar sunabiliyor. Böyle kendi içerisinde birkaç tane sistemi var. O yüzden reklam eklerken bununla ilgili bir tane plan yapmamız gerekiyor. Mesela kullanıcı en çok hangi aktivitede durar diye düşünmemiz gerekiyor. Bizim uygulamamızda kullanıcının en çok uzun süre duracağı aktivite play aktivite olacaktır. Çünkü bu aktivitede işte sorular geliyor, kelimeler geliyor. Onları tahmin etmesi lazım. O yüzden en çok vakit geçireceği aktivite bu olacaktır. O yüzden buraya banner reklamı eklemek çok mantıklı olur. Ama şu main kısmına banner eklemek aslında pek de bir mantıklı olmaz. Ama bizim bu aktivitede de kullanıcının yapacağı birkaç işlem var. Bir tanesi bu aktivite içerisinde şu kalp miktarını kazanabilecek. İkincisi şu profil resmini ve ismini daha değiştirebilecek. Bunun dışında bir de şu ayar menüsünü yapmadık biz şu ana kadar. Ayar menüsünü yapacağız. Yani yine de az bir şey de olsa vakit geçireceği bir olay var bu aktivitede de. O yüzden bu aktivite için de bir banner ekleyebiliriz. Yalnız bannerların genellikle aşağıda olduğu görünür uygulamalarda. Nadiren böyle yukarılara koyulur. Biz de öyle yapacağız. Geleceğiz, banner'ı aşağıda ekleyeceğiz. Yalnız aşağı ekleyebilmemiz için şuradaki eklediğimiz image view ile ilgili bir değişiklik yapmamız gerekiyor bizim.
O değişikliği de şu şekilde yapacağız. Bu ayarlar bölümüyle banner alt alta olmalı. Eğer banner yüklenirse açılmalı ve bu ayar yukarı çıkmalı. Eğer banner açılmazsa bu ayar aşağı inmeli. Böyle bir olay yapabiliriz. Bunu yapabilmek için de linear layout'ta kullanabiliriz. Ama şimdi bunların hepsinden önce bizim uygulama içerisinde reklam nasıl ekliyoruz, onu bir görmemiz gerekiyor. Şimdi ben internete gireceğim. Tarayıcımı açtım. Buraya AdMob diyorum. Bakın AdMob'u bastım. Burada benim için kayıt olma yeri çıktı. Kayıt olma yerinde bana birkaç tane böyle soru soruyor. Bir tanesi ülkeyi seçmemi istiyor. Gelelim şuradan ülkeyi seçelim. Seçtim. Ondan sonra burayı İstanbul olarak belirledim saat dilimini. Faturalandırma birimini de Türk lirası diye belirledim. Böyle yapınca bakın burada şartlar bölümü geliyor. Bunu okuyabilirsiniz. Onu kabul etmeniz gerekiyor devam edebilmek için. Ben kabul ettim. AdMob hesabı oluştur dedim. Şu anda oluşturacak. Bakın böyle bir öneri sundu bize. Bu olay bize yararlı amaçlı bilgiler yönlendirmek için bir sayfa. Ya daha doğrusu bu sayfa hani bizim mail adresimize işte yeni başlayanlar için özellikle olsun. Hani bilgilendirme amaçlı bir bilgi göndereyim mi sana? Bana diyor bunları seç, ona göre seni bilgilendireyim diyor. Ona dair bir sayfa bu. Onları burada belirleyebiliriz. Bakın burada özel teklifler var. İşte Google'un bu ürünü iyileştirmesine yardımcı olmak için zaman zaman düzenlenen anketler. Aslında bunları kabul etmeniz bir yandan iyi olabilir. Özellikle Play Console var. Uygulamalarımızı yayınladığımız yer. Oraya girdiğimizde de buna benzer bir şey galiba kabul etmemizi istiyordu. Orada da kabul etmemiz iyi olur. Çünkü bazen gerçekten de güzel bilgiler sunabiliyorlar. Hatta bazen etkinlikler oluyor. O etkinliklerle ilgili de bilgiler sunabiliyorlar. O yüzden bunları ben kabul ettim. Siz kendinize göre ayarlarım bu kısmı. Devam et diyorum. Bakalım. Bir sonraki sayfaya yönlendirsin bizi. Şimdi bakın burası bizim ana sayfamız. Bu sayfanın altında uygulamalar bölümü var. Burada herhangi şu anda bir uygulamamız yok. Burada rapor bölümü var. Rapor bölümü işte AdMob A ile ilgili olsun. Gelir giderlerle ilgili olsun. Bunlarla ilgili raporları gösteriyor. Uyumlulaştırılma diye bir olay var. Bunu da kullanacağız. Ben bunu kapattım şimdilik.
Burayı da kullanacağız. Burası ne için kullanılıyor derseniz, şimdi biz reklamları AdMob'dan alacağız. Yani Google'un kendisinden alacağız ama Google'un anlaşmış olduğu bazı üçüncü şahıs firmalar da var, öyle diyeyim. Mesela Facebook olsun. Wangle diye bir site var. Nasıl okuluyor tam bilmiyorum. Şu şekilde yazılıyor. Bakın hatta ben girdiğim için burada çıktı. Bu site var. Bu siteyle de anlaşması var. Yani anlaşması olan kişilerle de reklam alıp buraya ekleyebiliyorsunuz. Onunla ilgili ayarlar burada yapılıyor. Hatta zaten biz yapacağız da bunu. Özellikle videoya uygulama içerisinde reklam çeşidi olarak video ekleyeceğiz. Onun için biz burayı kullanacağız zaten. Onun dışında kampanyalar bölümü var. Burada herhangi bir kampanya oluşturup uygulamayı galiba yanlış hatırlamıyorsam reklama verebiliyordunuz. Bakayım. Bakın gerçekten de öyleymiş. Yani burada uygulamanızla ilgili reklam oluşturup o uygulamanızı reklama da bırakabiliyorsunuz. Böyle günlük bütçe ayarlıyorsunuz. O bütçeye göre reklamınızı sizi belirlediğiniz yerlerde, konumlarda göstermeye yarıyor. Bunun dışında bu politika merkezi var. Olur da uygulamanızda bir sorun çıkarsa oradan ulaşabiliyorsunuz bu soruna. Size böyle bilgilendirici bir mesaj veriyor. İşte şu şu uygulamada şu sebepten dolayı sorun çıkmıştır diye. Engelleme kontrolleri var. Burası aslında gerçekten işe yarayan bir kısım. Yani şöyle düşünün. Bazı reklamlar var. Hassas içerik içeren reklamlar özellikle olsun. Onları mesela buradan engelleyip düzeltebiliyorsunuz. Bir de burada ödemeler bölümü var. Ayarlar bölümü falan var. Şimdi bizim ilk başta bir tane uygulama eklememiz gerekiyor. Buna tıkladım. Diyor ki uygulamanızı Google Play veya App Store'da yayınladınız mı? Hayır. Henüz yayınlanmış bir uygulamamız yok. Buna ben kelime bilmece diyeceğim. Platform diyor. Bunu Android olarak seçin. Ekle dedim. Bakın ekledi. Burada uygulama kimliği var. Zaten birazdan onu yine bize gösterecek ama sonraki adım diyor. Bakın reklam birimi oluşturun diyor. Buna tıklayacağım. Şimdi açıkçası bundan birkaç yıl öncesi burada 3 tane vardı. Şu yerel gelişmiş reklam türü sanırsam bu son bir yıl içerisinde gelmiş olması lazım. Şimdi biz bunlardan ilk başta banner ekleyeceğiz. Geçişi ben bu uygulama içerisinde kullanmayı planlamıyorum ama belki bir sonraki yapacağımız uygulama türlerinde bu geçiş reklamında kullanabiliriz. Şimdi ben buradan banner'ı seçtim. Buna şöyle bir isim verelim. Main banner dedim buna ben.
Burada gelişmiş ayarlar var. Bakın gelişmiş ayarlarda işte banner içerisinde video görünsün mü görünmesin mi, metin, resim vesaire görünsün mü? Ondan sonra burada otomatik yenileme diye bir olay var. Bu reklamın yenilenme olayıyla ilgili. Bu Google tarafından optimize edilmişi kullanırsanız o otomatikman ayarlanıyor ama siz özel yerini seçer, buraya göre de kendinize göre ayarlayabilirsiniz ya da devre dışı da bırakabilirsiniz. Devre dışı bırakırsanız bir kere reklam çıkar, bir daha da yenilenmez. Bunu bu şekilde kullanmanız çok daha iyi olur. Ondan sonra reklam birimini oluştur dedim ben. Bastım buna. Bakın basınca bana iki tane böyle bilgi verdi. Bu bilgi bizim uygulamamızın kimliğine ait. Bu bilgi ise bizim banner kimliğimize ait. Bu ikisini de biz kullanacağız. Şimdi bakın burada iki tane böyle bizi yönlendirebilecek alanlar mevcut. Ben bunlardan ilkine bastım, burada açılsın. Şimdi bu sayfa açıldı. Aşağı doğru iniyorum. Bakın benden bir tane böyle kütüphane eklememi istiyormuş. Burada da bakın şu adlı yere bunu kaydetmemi istiyormuş. Oradan ben bunu kopyaladım. Ondan sonra şuradan gelelim. Bakın şu üst kısım değil, kısma gelin. Modül kısmına. Açtım burayı. Onu ben buraya ekledim. Şimdi buna daha henüz basmayayım. Eklememiz gereken birkaç şey daha olabilir. Bakalım onlara da. Normalde şuraya bakayım. Eklememiz gereken bir ayar daha olurdu. Sanırsam o kalkmış gibi görünüyor. O zaman buna tıklayabiliriz. Senkronize etsin bir bunu. Ondan sonra bakın burası manifest kısmı. Bunu eklememiz gerekecek. Manifest ile ilgili de yani birkaç yapmamız gereken ayar var. Buraya uygulamamızın kimliğini yazıyoruz. Bu kısmın böyle sabit durması gerekiyor. Onu da ben şimdiden buradan kopyalayacağım. Siz de bu şekilde kopyalayın. Bekleyelim, bunu bir eklesin içerisine. Dahil etsin kütüphaneyi. Tamam, bu ekledi içerisine. Burayı kapattım. Şimdi manifest'e geçtim. Şuradaki application kısmı var ya, bakın onun kapatma kısmı burada yer alıyor. Bunun hemen altına, yani şu aktivitenin hemen altına bir tane daha boşluk bırakarak buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kullanmanız çok daha iyi olur ki şu aktivitelerle, ayarlarla karışmasın bu olay. Ondan sonra dediğim gibi şu name kısmı sabit kalacak. Buna hiçbir ayar yapmayın. Bizim yapmamız gereken kısım şurası. Buraya biz Şu uygulamamız var ya, uygulamamızın kimlik ID'sini oraya kopyalayıp yapıştıracağız. Ondan sonra bakalım yapmamızı istediği başka bir ayar var mı? Şurada birkaç tane böyle ayar var. Bunları kullanmanıza gerek yok. Tamam, bizim bu ayarımız yeterlidir. Kapattım burayı ben. Şimdi bakın buradaki kılavuzu kullandık. Şimdi aşağıdaki kılavuzu kullanalım. Tıkladım buraya. Bu beni Banner Ads sayfasına gönderdi. Bakın burada bir tane böyle AddView diye bir şey varmış. Bunu ben böyle kopyalayıp yapıştırabilirim oraya. Hatta kopyaladım bakın ben burada. Zaten birebir aynısını ekleyecektik. Yalnız biz bunu hala linear layout içerisine almamışız. Bunu 2 dakikada bir linear layout içerisine alalım. Bunun orientation'ı vertical olacak. İçerisine bunu, bir de bunu ekleyeceğiz. Şurayı match almamız lazım ki bu eklediğimiz banner tüm sayfayı hani genişlemesine göre kaplayabilsin. Bunu match olarak ayarladım. Bunu da match olarak ayarladım. Şu anda görünmüyor ama eklenecektir o da muhtemelen birazdan. Yani bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Sonra bunu bu sayfaya göre kaydırabilmek için benim gravity özelliğini kullanmam gerekiyor. Buna ben end diyeceğim. Böyle yapınca bakın sona aldı. Şu app constraint'ları silelim. Bunlara artık bizim ihtiyacımız yok. Bunun dışında bakın burada banner yazıyor. Banner daha doğrusu şöyle göstereyim size. En aşağıda olması lazım. Bakın burada. Şimdi eklenilen bannerların size'ı var. Mesela şu an bizim kullandığımız normal banner. Bu 320 genişlik, 50 yüksekliğine sahipmiş. Ve telefonlar ve tabletler için de destekleniyormuş. Bunun dışında ben daha çok bu full banner'ı tercih ediyorum. Neden derseniz sayfayı tamamıyla kaplamayabiliyor. Böyle ortasında böyle durabiliyor. Böyle görünmemesi için ben genellikle şu full banner'ı kullanıyorum ki tüm sayfayı kaplayabilsin. Bakın zaten full size banner diye geçiyor. Bunun genişliği daha yüksek. Hatta yüksekliği de 60'mış. O da daha fazlaymış. Ondan sonra geliyorum, bakın buradaki full banner'ı da buradan kopyaladım. Şu banner'la onu değiştiriyorum. Ondan sonra bakın burada benim bir tane reklam kimliğim var. Bu böyle benim için verilen hazır bir reklam kimliği. Ben onun yerine şuradakini yazıp kullanmam gerekecek ama Şimdi şöyle bir olay var. Uygulama yayınlanmadığı sürece şu eklemiş olduğumuz reklam kimliğini uygulama içerisinde göremiyoruz. Bu da Google'un önlem aldığı bir, bu da Google'un yapmış olduğu bir önlem. Yani uygulama yayınlanmadan onu henüz tam olarak onaylamıyor. O yüzden test reklamlarını kullanacağız biz başlangıçta, bunların çalışıp çalışmadığını anlayabilmek için. Şimdi şuradaki muhtemelen bizim için başta verilen test olan kısmıdır. Bu böyle bir dursun. İlk başta bunu biz açıp bakalım, deneyelim oluyor mu, çalışıyor mu diye. Sonra bizim asıl olan uygulama kimliğimiz, asıl olan reklam kimliğimizde onu değiştiririz. Şimdi ben bu iki yeri sileceğim. Bunlara ihtiyacımız yok bizim. Bunlar relative layout için kullanılan ayarlar. Şurada ID varmış. Bunu ben main alt activity alt add view diye değiştireceğim. Ondan sonra şuna constraint vermemiz gerekiyor bizim. Bunu ayarlayalım bir de. Aslında sadece bunu versek de yeterli. Çünkü genişliğini zaten match olarak ayarladığımızdan dolayı bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Şunu 10 dpi değil de 20 dpi kadar bir yüksekliğe de çıkarabiliriz. Yandan 10 dpi boşluk verse yeterlidir bizim için. Bunun dışında şimdi bunu bir çalıştırıp test edelim bakalım. Şu reklam burada görünecek mi? Bekleyelim bir uygulamamız açılsın. Uygulama şu anda açıldı ama henüz daha reklam buraya gelmedi. Aslında bakın burada görünüyor ama dediğim gibi reklam buraya yüklenmedi. Belki de bu test olarak verilen reklam türü değildir. Neredeydi bizim reklamımız? Bir test reklamlarına bakalım, neden görünmemiş anlarız bu sayede. Ya da belki bunu tamamlandı demediğim için de açılmamış olabilir bu. Yine de bir buraya test ads diye ayarlatayım ben. Google test ads dedim. Bakın burada test ads diye bir şey çıktı. Bu ikisinden birisine girebilirsiniz, fark etmez. Aslında burada da olması lazım. Bakın şu yukarıda var ya, hatta bu sayfayı kapattım. Şurada zaten bakın test reklamları diye yazıyor. Ona tıkladım.
Bakın burada banner, rewarded video, işte native gibi birkaç tane reklam ayarları var. Bunu ben buradan kopyaladım. Sonra buradakiyle yer değiştireceğim. Aynıymış buradakiyle. Belki de şunun full banner yaptığım için böyle olmuş olabilir. Bakın banner'da yapınca böyle küçüldü bu. Şimdi bunu tekrar bir çalıştırıp bakalım. Belki bu sefer görünür. Görünmezse de önemli değil. Dediğim gibi Google tarafına bu gittikten sonra uygulama içerisinde görünüyor. Sorun çıkmıyor yani. Bunun dışında bu sayfada yapmamız gereken başka bir ayar kaldı mı diye ben bakacağım. Burada bakın bizim eklemiş olduğumuz ayar var ya. Bizim eklemiş olduğumuz banner var ya. Bu banner'ı bir tane özelliği var, set ad listener diye. Onu da burada kullanabilirsiniz gibisinden yazıyor. Mesela video yüklenmişse işte bir şey yaptır gibisinden ya da işte üstüne tıklanmışsa bir şey yaptır gibisinden ayarlar da burada mevcut. Onları kendimiz de böyle ayarlayabiliyoruz. Biz şimdilik onun yerine bunu deklaratif olarak yapmayı tercih ettik. Yoksa onun dışında programatik olarak da bunu yapabiliyoruz bu şekilde. Burayı kapattım. Buraya artık bizim ihtiyacımız yok. Yine görünmedi burada. Neyse, önemli değil. Burayı da düzeltelim. Şurada bakın reklam ID'miz hala yazıyor. Onu buradan kopyaladım ben. Onu da burayla değiştirdim. Son olarak unutmadan gelelim şu manifest içerisine. Buraya bir tane izin tanımlamamız lazım bizim. İnternet izni tanımlamamız gerek. Onu burada tanımlayın ki internete bağlantı kullanacağını, bağlantı kurulması gerektiğini kullanıcı görsün. Şimdi bu eklemiş olduğumuz banner'ın aynısını, birebir hatta aynısını bakın buradan kopyalayacağım. Bunu biz Play Activity içinde yapmamız gerekiyor. Burası constraint'ti. Geliyorum şu en alt kısma. Buraya ekledim. Ondan sonra buna ayar verelim. Bakın burada çıkmıyor şu anda constraint layout'un özelliği. Olsun, önemli değil. Ayar verince zaten bu kendisi otomatikman ayarlayacak. Yani sorun çıkmayacak. Ben bunu direktmen kendim yazacağım.
Bakın böyle aşağı doğru indirdi o ayarı. Ondan sonra buna bir ID vermemiz lazım. Buna main activity değil, play activity diyelim. Ve şu ID olayını değiştirmemiz lazım bizim. Gelip bir tane daha reklam birimi ekle dedim. Buna banner dedim. Buna da play banner diyelim. Hatta ya da böyle dursun. Şurada bakın uygulama kimliği geldi. Onu kopyaladım ben. Şuradakiyle yer değiştirdim. Ondan sonra bunu tamamlandı dedim. O da buraya geldi. Burayı kapattım. Şimdi geriye kaldı uygulamamızın içerisine reklam eklemeye. Onu da şöyle yapmayı planlıyorum. Şuraya bir tane buton ekleyeceğim. Üzerinde artı yazacak. Kullanıcı oraya bastığında reklam izleyecek ve reklam izleyerek burada bu kalp olayını kazanacak. Ama yalnız bunu şimdilik bu şekilde ayarlamayı planlıyorum. Normalde buradaki butona bastığında karşısına iki tane seçenek çıkaracağız. İki seçenekten bir tanesinde işte video izleyerek kazan, bir de satın al gibisinden alan çıkacak. Kullanıcı onlardan birisini seçip ona göre işlemini yapacak. Bu işlemin aynısını şu markete tıklayınca da belki yaptırabiliriz. Bakarız duruma göre. Şimdilik burada duralım. Bir sonraki ders uygulama içerisine ödüllü reklam nasıl eklenir ona bakalım.